Yakup Yılmaz, Elkatek Elektronik firmasında satış müdürü olarak çalışmaktayım. Firmamız iki bin dört yılında Ankara'da kuruldu. Genelde endüstri elektronik alanda faaliyet göstermekteyiz. Firmamız üç ana grupta faaliyetlerini sürdürmekte. Bunlar elektronik kart bakım onarımı, elektronik kart bakım test cihazlarının satışı ve elektronik malzeme tedariği konusunda Türkiye pazarına hizmet vermekteyiz. Firmamızda yirmi personelimiz çalışmaktadır ve e, sektörde isim sahibi, e, marka sahibi bir e, firmayız. iki bin dört yılında e, Elkatek olarak kurulduğumuzdan beri firmamızı e, marka tescili altına aldık, garantiye aldık. Çünkü marka yaratmak e, çok zor bir süreç. Bu süreç içerisinde e, markamızın e, kötü niyetli kişiler tarafından kullanılmasını engellemek için kurulduğu günden beri markamızın ismi olsun, logosu olsun e, patent altına aldık. Bunu da e, bu patenti sağlayan, e, bu hizmeti veren e, firmalar vasıtasıyla, güvenilir kaynaklar vasıtasıyla gerçekleştirdik. Hem e, internet ortamında olsun, hem e, isim tescili konusunda olsun e, firmamızın e, geleceğini e, sağlam e, yerlere bağlamak için patent almamız gerektiğini biliyorduk ve bunu yaptık ve şimdi de içimiz rahat olarak markamıza yatırım yapabiliyoruz. Bu şekilde sektörde isim olarak iyi bir yere geldik Elkatek olarak. Kesinlikle firmalarını kurmadan önce ya da firmaların isimlerine yatırım yapmayı düşünmeden önce patent işlemlerini yapmaları ve bunu da güvenilir firmalar aracılığıyla yapmalarını tavsiye ediyorum ki firmalarına yatırım yaptıklarında, firma isimleriyle reklam yaptıklarında, bu alanlarda kendi firmalarını geliştirdiklerinde daha sonra sorun yaşamasınlar. İsimlerini başka firmalar kullanıp bundan kazanç sağlamasınlar. Bunu şirketi kurmadan önce bile yapmalarını tavsiye ediyorum.